Merhabalar K R T Otomotiv takipçileri. Fiat'tan, K R T Otomotiv'den selam. Konuğumuz Egea aracımız. altı yıldır satış rekortmeni kıran C segmenti kompakt sınıf liderimiz. Lider olmaya devam ediyor, ezberleri bozmaya devam ediyor. Yine bozdu ezberleri. Bakın elimde bir anahtar var. Bu aracımızda anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma sistemi var. Bir aracımızı açalım bakalım neler oluyor. Bakın burada beyaz renkte imza gündüz ledlerimiz var. Bu arada uzun ve kısa farlarımız da full leddir. Arka stoplarımız da full leddir. Aracımızı kilitledim. Anahtarım cebimde. Elimi uzattığım zaman gördüğünüz gibi anahtarsız giriş sisteminin devreye girdiğini anında görüyoruz. Ve sürücü koltuğumuzda oturuyoruz. Bizi çok güzel bir görsellik karşılıyor torpido dashboard'umuz. Anahtarsız çalıştırma sistemimiz var. Açtık ve bizi full dijital yedi inç büyüklüğünde dijital göstergemiz karşılıyor. Hemen burada on inç büyüklüğünde iki telefon birden kablosuz, dikkat edin kablosuz, iki telefon birden bağlayabileceğiniz Android Auto ve Apple CarPlay özelliğine sahip müthiş multimedya sistemimiz karşılıyor. Şimdi biraz arka tarafa geçelim. Bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte izliyoruz bu güzel aracımızı. Egea ile hayat daha eğlenceli, daha güvenli arkadaşlar. Aracımızı kilitledik. Ben markete gittim. Elimde eşyalarım var. Bagajım kilitli, aracım kilitli. Anahtarım cebimde. Bagaj açmak istiyorum. Ne yapıyorum? Ayağımı bagajın altına uzattığım zaman bagajım otomatikman açılıyor ve ben eşyalarımı koyuyorum. O arada dalgınlık oldu. Anahtarımı da burada bıraktım. Bir anlık bir boşluk. Bagajı örttüm. Bakın Egea neler yapıyor bize. Teşekkür ediyoruz Egea'ya. Hayat daha eğlenceli fiyatta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.